Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Kanal üyemiz
Dilek, Dilek.
Dilek için bakıyoruz.
Aşk falı.
Aşk falımızmış. Bakalım neler bekliyor. Dilekçim, senin için yeni destemi açıyorum. Telma destem. Bakalım aşkta nasılsın? Romantic Angels'tan da yardım alacağım burada. Gördüğün gibi. Hemen şöyle Romantic Angels'larımı da bir alayım. Romantic Angels'larımdan yardım alacağım. Aşk falı istemişsin. Bakalım neler bekleyecek seni. Hemen çekelim kartlarımızı. Tılsım ikilisi geldi. Tılsım ikilisi maddi açıdan çok şanslı olacağını, maddi refah içinde olacağını gösteriyor. Ve kılıçların yedilisi var. Bir içsel dönüşüm, düşmanlarına galip gelme ve sizi aşkında engel olan ne varsa aşka geçmiş yaşamlarında şifalandırıyorsun ve tüm kötülükleri hayatından çıkarıyorsun açıkçası. Tılsım ası var burada. Maddi konuda çok büyük şans var. Maddi durumu iyi bir insan hayatına gelebilir. Böyle görüyor. Ve
Ay şimdi ya 10 gün oldu. Onun gün ayı. Senin kaç yılındaydı şeyin?
yani burada şöyle söyleyeyim. Kupa altılısı var. Yani su grubu. Kupa altılısı var. Açıkçası burada ve değnek altılısı var aslında. 6 tane değnek var. Aydınlık günler geliyor. Ateşli, tutkulu bir aşkın sizi beklediğini söyleyebilirim burada. Ve kılıçların beşlisi var burada. Düşmanlarına karşı sizin için savaşacak bir insan var. Geçmişten gelen biri olabilir ve içsel dönüşüm yaşayıp size geliyor. Burada imparator kartı var. Yani büyük fırsat gelecek ayağına, aşkla ilgili kapıların açılıyor ve kılıçların onlusu var burada. Kılıçların onlusu var açıkçası. Böyle gözüküyor. Kılıçların onlusu var. Bu da Egonu ve egosunu yenecek bir erkeği gösteriyor açıkçası. Egolu bir erkeğin kendi egosundan, bencilliğinden kurtulması ve size geri gelmesi var. Burada da kılıçların dörtlüsü var. Her türlü zorluğu yenmek ve azimli olmak var aşkla ilgili sizin. Güzel bir aşkı bulacaksınız ama bunun için geçmişi geçmişte bırakmanız gerekiyor. Ve burada temperans var açıkçası.
Bu şeyin babası değil mi be? Damadı.
Bu da şu demek ki burada rahatlama, huzur, iyileşme kapısı, şifa bulma, dediğim gibi ermiş var burada, yani Azize var burada. Azize kartı geldi. Su kenarında zaman geçirme, kendini şifalandırma, ruhunu iyileştirme var burada. Azize kartı geldi. Azize kendini dinlendirme var. Tılsımların üçlüsü var burada. Maddi konuda güçlü bir insanın hayatınıza gelmesi var. Kupa prensesi var gördüğünüz gibi. Kupa prensesi. Bu da hayallerinizin gerçek olması, aşkı bulmak ve kalbinize aşkın gelmesi var. Yalnızlığınıza üzülüyorsunuz ve bir aşk bekliyorsunuz sanki. Yani burada da değneklerin açıkçası nasıl diyeyim, değneklerin ikilisi var burada. Yani ateşli, tutkulu bir insansınız ve ateşin, tutkunun sizi saracağı böyle bir aşk yaşayacaksınız. Ace of Wands var açıkçası burada. Değneklerin ası var. Bir bolluk, bereket, tutkulu, sizi seven bir insanın hayatınıza girmesi var. Ve keşiş var burada. The King Priestess diyor. Yani keşiş duygularından arınma, duygularını ifade etme, aslında baş rahibe kartı diyelim biz buna. Baş rahibe var burada aslında. Baş rahibe diyelim buna. Baş rahibe kartı geldi. Karar sizin olacak. İsteyip istememekte bu aşkı ve siz karar vereceksiniz. Ve burada da açıkçası 9. kart var burada. 9. kart Death var. Özgür olma, özgürce uçma, özgürlüğüne düşkün olma ve özgürce hayallerini gerçekleştirme var. King of Pentacles diyor burada. Tılsım kralı var. Yani maddi durumu iyi bir insan, olgun, ne istediğini bilen bir insanla tanışıyorsunuz. Hayatınıza girecek bu aralar ve çok da olgun bir insanın hayatınıza geri dönmesi var. Burada da asılan adam var. Her şeyle tek başınıza mücadele etmişsiniz, güçlü kalmışsınız ve artık tek başınıza olmaktan vazgeçiyorsunuz. Bunu söyleyelim. Ve burada Aziz kartı var burada da aslında ve o kişiye inanma, baş rahip de olabilir bu. Terazi, duyguları dengeleme, terazi kartı geldi. Denge kartı. Duyguları dengeleyeceksiniz. Duyguları dengeleyeceksin. Dengeli ve olumlu bir aşk geliyor burada. Ve neşe, minnet, mutluluk ve olumlu zamanlar geçirme, mutlu zamanlar ve tılsım birlisi, tılsım var burada. Tılsım prensi açıkçası bu da sizin maddi durumu iyi bir insanla tekrar bir araya gelme var açıkçası burada ve tılsım onlusu var burada. Tılsım onlusu bu da maddi konularda dilekleriniz gerçek oluyor. Maddi yükselişe geçeceksiniz. Bolluk, bereket geliyor ve burada da tılsımların dörtlüsü var. Gözü kapalı, maddi durumu iyi bir insandan gözü kapalı destek almak. Her şeyiyle sana gelmesi var. Burada tılsım yedilisi var. Güzel bir teklif, evlenme teklifi, beraber olma teklifi, kupa altılısı var. Aşk, sevgi ve sevgide şanslı olma, sevgiyi bulma var burada. Hermit var açıkçası, ermiş yani burada ve içe dönüş, içe kapanıklık, içsel düşüncelerini gözden geçirme ve kılıç dokuzlusu var. Ne istediğine karar vermeniz gerekiyor. Cesur ve güçlü olacaksınız ve ne istediğine karar vereceksiniz. İçsel dönüşüm ve gördüğünüz bir ihanet sonrasında ayrılığa karar verme ve kupa ası, gerçek aşkı bulacaksınız.
Ne bileyim, ihanet nedeniyle ya bir ayrılık geçirdiniz ya da bir ayrılık var hayatınızda. Bunu söyleyebilirim. Eğer ki evlilik durumu varsa ya da sevdiğiniz bir insan varsa ihanet nedeniyle ayrılmış olabilirsiniz ve bu nedenden dolayı kalbinizde yer açmayabilirsiniz. Ama gördüğüm kadarıyla kartlar bu ihaneti geçmişte bırakmanız gerektiğini ve kupaları nasıl geldi, içsel dönüşüm geçirip iyileştirme kapısından girip şifalandırdığınız takdirde maddi durumu iyi bir insanla gerçek aşkı yaşayacaksınız. Gerçek aşkı bulma var hayatınızda ama öncesinde ihanet nedeniyle geçirdiğiniz bir ayrılık sonrası bu olay olacak. Ya böyle bir ayrılık yaşadınız ya da yaşayacaksınız. Ondan sonra da hayatınızı yoluna koyuyorsunuz. Çünkü çok sevdiğiniz bir insan size ihanet etmiş olabilir. Bundan ayrıldığınız için de tekrar birleşmek istemiyorsunuz. Ama yeni bir insan, maddi durumu iyi bir insan gelecek ve size aşkı, sevgiyi yaşatacak diyebilirim. Bakalım 3 kartta Romantic Angels'lardan çekelim. Ne diyecek size? Ona göre yapalım kartları. Evet, burada değnek dörtlüsü var. Evlenme, evlilik teklifi, ateşli bir birliktelik var. Kılıç altılısı var. Ne istediğine karar verme, içsel dönüşüm, konuşma ve bakın burada dünya kartı geldi. Dünyanın bütün yükünü sırtlanmış gibisiniz sanki ve ağırlık üzerinizde. Tılsım beşlisi var. Birinin alıp götürüp sizi alıp götürmek istemesi ve ayaklarınızın yerden kesileceği bir aşk var. Bütün gücü ve bütün her şeyi toplayıp gidiyorsunuz açıkçası. Ve burada neşe, minnet, Joker kartı geldi. Neşeli, sevinçli, güzel bir insanın hayatınıza girmesi var. Neşe, bolluk, bereketle gelecek bir aşk adamı var. Evet, sanırım ki normal tarotlarımızdan da Stanley Crowley destesine bakabiliriz. Bakalım neler var. Ondan da çekelim 3 kağıt. Hatta 4 çekelim de bakalım neler olacak. Ona göre normal tarot destesinden de açacağım. Evet, değnek şövalyesi geldi. Güzel bir ilerleme. Para beşlisi geldi. Endişeleriniz var biraz ama değnek şövalyesi hayatınıza girecek. Vehimlerinden kurtulmanız gerekiyor. İçsel dönüşüm yaşamanız gerekiyor. Kupa yedilisi, para üçlüsü geldi. Çalışma, istediğini elde etme ve araba kartı geldi. Çok başarılı bir zaman, başarılı bir aşk ilişkisi sizi bekliyor. Bunu söyleyebilirim. Burada da zulüm görmüşsünüz gerçekten. Aldatma, ihanet, yalan dolan olabilir.
Ve değersizliğe düşmüşsünüz ama artık değeriniz ortaya çıkıyor. Değerinizin bilineceği güzel bir aşk var ve lüks içinde yaşayacaksınız. Maddi durumunuz çok iyi olacak. Çekişmeler var. Sizin için savaşacak bir insan var ve diriliş kartı geldi. Dirilip yeniden ayağa kalkıyorsunuz. Yani eski aşkı, ihaneti geri bırakıyorsunuz ve yeniden hayatınıza kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Bakalım bu tarotlarım ne diyecek? Hemen 2-3 kart da bunlardan çekelim ve düşüncelerinize bakalım. Kısaca bir bakış atalım tarotlarımıza hemen. Evet, bakın yıldız kartı geldi, değnek şövalyesi geldi. Yani böyle şöyle kendi burcu toprak grubu olabilir. Toprak grubu burçlarından yükseleni de ateş grubundan olabilir. Yani aslan, koç, yay burcu olabilir. Ya da kendisi aslan, koç veya yaydır. Yükseleni boğa, başak, oğlak olabilir. Yıldız kartı var. Yıldızlı ve güzel bir aşk geliyor. Kutlamalar yapacaksınız. Bakın değnek prensi geldi. Dediğim gibi ateş grubu, yükseleni toprak grubu olabilir. Maddi durumu iyi de olabilir bu insanın. İmparator geldi. Büyük fırsat, büyük aşk kapınızda. Evlilik teklifi, dünya evine girme ve bu insanın kupa prensi geldi açıkçası. Bu da duygusal, yüreği sevgi dolu bir insan olabilir ve sizi kaybetmekten korkan bir insanın varlığı açıkçası ve size doğru güzel bir ilerlemesi olacak. Bütün her şeyini toplayıp size gelecek bu. Böyle gözüküyor ve adalet yerini buluyor Dilek Hanım. Hakkaniyetli ve adaletli bir şekilde çözülecek bu olay. Bir haksızlığa uğradıysanız, belki de bir boşanma yaşayabilirsiniz, bilmiyorum. Sanki böyle bir boşanma evresi, boşanmayla gelişen olaylar ama ondan sonra sevdiğinize kavuşma var. İhanet nedeniyle adaletin yerini bulacağını söyleyebilirim. Adil ve hakkaniyetli kararlarla sınırlandırılacaksınız, sınanacaksınız yani böyle çıktı açıkçası. Ve bu tarotlarıma da bakmak istiyorum size neler var. Ondan sonra da ara mesajlarınızı çekeceğim aşkla ilgili. Universal Celtic tarotumuzdan da çekelim. Bakalım neler var. Yıldız var burada. Birkaç kart çekeceğim hemen açıkçası. Ve hemen de bırakıyorum gerisini de. Görelim bakalım neler var. Evet, açıyoruz. Ace of Wands. Değnek ası geldi. Ateşli tutkulu bir ilişki.
Güzel bir anlaşma, güzel bir ahenk var burada. The Sun var burada. Yani denge, ılımlı bir anlaşma, güneş kartı, güneşin parlaması var. Büyücü kartı geldi gördüğünüz gibi. Tılsımlı olaylar yaşama, gücünü toplama böyle gözüküyor. Ve The Fool geldi aslında. Bu da nasıl diyeyim? Burada sihirbaz var. Burada da büyücü kartı geldi. Sihirbaz demek aynaya nasıl yansıtırsan hani sihirli olaylar yaşamak, böyle yalan dolan olması anlamına geliyor. Ama bu sihirbazın çıkması gözünüzün açılacağı anlamına geliyor. Sihirli olaylar yaşayabilirsiniz ve neyin ne olduğunu anlayıp uzaklaştırabilirsiniz de burada. Ve burada da Azize kartı geldi. Azize ve güzel bir kadın, güzellikler yaşayacaksınız. Of Wands geldi. Değnek üçlüsü, ateşli ve tutkulu olma ve iki of Wands değnek ikilisi geldi. Haberleşme, iletişim kurma, iletişime geçme var açıkçası. Ve burada da King of Pentacles, tılsım kralı var. Dediğim gibi maddi durumu iyi bir insan. Yükseleni su grubu ve yükseleni ateş grubu, ay burcu da su grubu olabilir açıkçası. Böyle güzel olaylar geldi. Güzel şeyler yaşayacaksınız. Güzel bir evlilik, mutlu bir evlilik sizin olacak diyorum. Bakalım ara kartlarımızda ne var? Çekelim hemen bir. Ne yapalım ki güncel enerji çok önemli. Hemen çektim. Madame Genel kartı iki tane geldi. Hiç ellemedim. Bakalım ne olacak. Enerjinden başlıyorum, günlük enerjinden Dilek Hanım. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı. Yani bir ihanet varsa halledilmesi ve unutulması kolay olmuyor. Ama kişisel iyileşme ve mutluluk kapısından geçebilirsiniz. Böyle diyor açıkçası burada. Ruhunuzu dinlendirin. Çiçek açmak geldi. Bazı konularda daha yeni başlıyorsun diyor. Bu yüzden kendin ve süreçle ilgili sabırlı ol. Aşk gelecek hayrınaysa diyor. Sungalep, Angel of Verdansi, böylesi bereket meleği ve dünya meleği, büyük bereket, büyük bolluk anlamına geliyor. Güzel şeyler yaşayacaksınız. Burada da Healthy Asif var. Kendini iyileştirme, iyilik kapısı var açıkçası. Ve burada da dinarların yedilisi var. Yarın deme, nice yarınlar geçti diyor. Bugünün işini yarına bırakmayın. Ne teklifiniz varsa edin diyoruz. Yarına kalmasın. Daha güç olur. Yenilenme kartı geldi. Gözden geçir ve yeniden değerlendir. Gerçeklerin Gerçeklerin değerlendirilmesi, yeni bir yönde hareket etme zamanı, güzel şeyler yaşayacaksınız ama güven sorununuzu aşmanız gerekiyormuş. Korku varsa ilişkinde gelecek sorunları yaşarsın. Ona güven, kendine de güven, güven duygusu ilişkini güçlü kılacak. Nerede güvensizlik olduğunu bul ve sorunu kaynağından kabul et, şifa gönder, aşkıma güveniyorum deyin. Güvensizlik yapmayın. İlk kartımız 19 kupa altılısı. Sevgide çok şanslısınız. Sevgide yükselme ve kupa sekizlisi geldi. Madame Lenormand'da 20'si, 19'u ve 20'si bu tarihlerde sevgi konusunda yükseklik, azamet, ululuk göreceksiniz. Ad kavmi geldi. Ad kavmi Hazreti Nuh sonrası yaşamış. Hud peygambere karşı çıktıkları için rüzgarla cezalandırılmışlardır diyor. Bu fal gönül perişanlığına, gam, tasa ve sıkıntısız olmaya işarettir. Akıbeti hayırlıdır. Nasıl ki hasta zahmet çekmese ve falda sefer eylemek, nikah ahdi, alım satım, at katır, kul cariye almak uğurlu değilmiş. Bunları yapmayın. Öncesi sabırdır diyor ama hastalar sıhhate kavuşacaklarmış uğraştıktan sonra ve dualarını bırakmazsan da muradın senin olacakmış. Tabii ki Dilek Hanımcığım böyle çıktı falın. Mutluluklar diliyorum. Sağlıcakla, sevgiyle kalın, hoşça kalın, şen kalın. Biraz bekleyin, nikahı öyle yapın diyorum.